Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Şükriye, Arapça kökenli olan isminiz iyilik bilen ve minnettar anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Başarılı ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. İsminiz yüksek bir yaşam standardı için güçlü bir istek veriyor. Çok erken yaşlardan itibaren hırslarınız maddi zenginlik birikimine yönelmiştir. Bununla birlikte cömert bir yanınız var ve sahip olduklarınızı başkalarıyla paylaşmaktan hoşlanıyorsunuz. Özellikle sosyal veya ekonomik konularda başkalarının sorunlarına empati gösterir ve insani nitelikteki işleri yapmaktan memnuniyet duyarsınız. Zeki bir zihniniz var ve mutlu olmak için ev dışında bir ilgi alanınız olabilir. İşe ve dünya işlerine olan ilginizden dolayı her türlü insanla sohbet etmeyi kolay buluyorsunuz. Size en yakın olanlara sahip olma ve onları yönlendirme arzunuz ideallerinizin parçalanmasına ve kayıplara yol açabilir.
Kontrolsüz öfke patlamaları yakın kişisel ilişkilerde sorunlara neden olabilir. Duygularınız çok güçlüdür ve öfkenizi kontrol etmekte zorlanıyorsunuz. Hayatın zevklerine düşkün olma eğiliminin üstesinden gelmek için savaşmalısınız. İyi yemeği takdir edersiniz ve hatta iyi bir yemek uzmanı olarak kabul edilebilirsiniz. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince çaba sarf edersiniz.